Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Boxy Boo'ya tatlı bir kedi olarak troll yapacağım. Homayo homayo Samet Parlak kedi oluyor. Oo arkadaşlar şu tipime bakın. Ne kadar tatlı oldum ben, görüyor musunuz? Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız bir gün içinde on beş bin like istiyorum. Hadi siz yaparsınız. Şimdi gidelim Boxy Boo'ya yardım edelim. Nerede bu Boxy Boo? Aha içeride. Aa, çok uyudum ya. Birazcık dışarı çıkayım. Hava alayım. Arkadaşlar orada gördünüz mü? Aa, yüzümü yıkayayım şöyle. Aa, şimdi dışarı çıkabilirim. Aa, aa, çabuk köye gitmem lazım. Koş Boxy Boo koş koş. Köye gideceğim. Köye gideceğim. Lan ne oluyor arkadaşlar, bu nereye gidiyor? Anlamadım ki ya. Ne güzel evi var, köye gidiyor. Manyak mıdır nedir? Arkadaşlar şuraya bir bakalım ya. Merak ettim, burada ne yazıyor? Köyü zombiler basacak, yardım edin diyor. Oha arkadaşlar, köylülere yardım etmemiz lazım. Boxy Boo o yüzden koşarak gitmiş. Hemen biz de gidelim ve yardım edelim. Hadi. Koş kedicik koş. Arkadaşlar çok yoruldum ama sonunda köye gelebildim. Bu ne ya, ne kadar uzaktaymış. Hop şöyle zıplayalım. Neredesin Boxy Boo ya? Merhaba köylü, Boxy Boo'yu gördün mü? Aha sesi geliyor arkadan. Arkadaşlar burada. Köylüler merak etmeyin, sizi ben koruyacağım. Ama önce odun kasmam lazım. Gideyim şuradan odun alayım. Oo arkadaşlar odun kasmaya gidiyor. Dur hemen yardım edelim ona. Şimdi zombiler gelmeden güçlenmesi lazım. Dur dur hemencik ona yardım edelim şöyle bir. Evet odun ihtiyacı varmış. Hemencik şuradan altmış dört tane odunumuzu pat diye verelim hazır. Al Boxy Boo, sana odun. Bu, bu odun nerede geldi ya? Allah Allah, anlamadım ki. Arkadaşlar odunu ben verdim, fark etmedi bile. Tatlı kedi iş başında. Boxy Boo daha sana çok şey vereceğim. Neyse ya, ben şimdi crafting table yapayım. Şuradan da kendime kazma mazma yapayım. Taş kazıyım. Ama yemeğe de ihtiyacım var. Karnım acıktı ya. Aa Boxy Boo acıkmış. O zaman ona biz yemek verelim arkadaşlar. Burada aslında bir sürü yemek var. Bunun karnına baksanız arkadaşlar, kocaman karnı var. Doymaz ki bu. Bakayım karnına. Hı, hı, ne oluyor kedi, ne oluyor ya? Kim vurdu bana? Allah Allah. Ya, oğlum bak beni kaşınma ha kedi. Arkadaşlar beni kötü sandı. Dur dur Boxy Boo. Senin karnına baktım ben ne kadar büyük diye. Şimdi arkadaşlar ona ben et vereceğim biraz. Burada gördüğünüz gibi güzel etler var. Bir tane bundan vereyim. Bir tane bundan vereyim. Bir tane altın elma vereyim. Bir tane de büyülü altın elma vereyim. Hepsinden birer tane. Boxy Boo gel al. Bu, bu ne? Et. Bu kendi etini mi bana veriyorsun? Oo teşekkürler. Teşekkürler, sen cansın. Gel öpeceğim seni. Gel öpeceğim. Ya ya, ya hayır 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 hayır. Gelme Boxy Boo. Öpme, küçücük bir kediyim ben. Öpersen çok kötü olur. Oo gel buraya, öpeceğim. Arkadaşlar arkadaşlar yardım edin. Aa kaçamıyorum. Tamam ya dur yavaş öp.
Al al, tamam dur öpme ya, sana al bunları da vereyim. Bunu da vereyim. Karnını doyur bunlarla. Aa, çok teşekkür ederim kedi ya. Bu nasıl bir kedi? Bu kadar iyi kedi mi vardı dünyada, ben bilmiyordum ya. Artık kedileri daha çok seviyorum. Arkadaşlar zombiler geliyormuş. Muhtemelen hava karardığında burada zombiler, örümcekler, iskeletler hepsi baskın yapacak köye. Bizim çok hızlı güçlenmemiz lazım. Ben şimdi evlerin içine bakacağım. Güzel eşyalar var mı? Onları Boxy Boo'ya vereceğim eğer varsa. Yoksa da kendim vereceğim. Bakalım şuralara. Buranın içinde bir şey yok. Arkadaşlar eğer abone olup bildirimleri açarsanız isminizi ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın burada çıkabilir. Bakalım şu camı kıralım. Burada da köylü var. Merhaba köylü. Hiç güzel eşyanız yok mu? Bu nasıl bir köy arkadaşlar? Fakir köye geldik ya. Harbiden köyün her yeri fakir. Hiçbir şey yok. Bu ne? Ben o zaman şöyle bir şey yapacağım. Bakın aklıma geldi. Buraya bir tane sandık koyalım. Köylerde sandık olur. Sandığın içine ne koyalım arkadaşlar? Şimdi Boxy Boo'ya taştan eşyalar lazım. Madene inmesi gerekecek. Madene inmeden biz ona taştan setlerini verelim. Bak hepsinin taştan böyle koyalım. Birazcık da kendisine demir verelim arkadaşlar. Demirden de kendisine bir şey yapmak isterse yapsın. Şöyle iki tane demir bloğu koyuyorum. Şöyle koyalım. Şimdi onu buraya çekmemiz lazım. Tabii ki de nasıl çekebiliriz? Yemek vereyim arkadaşlar ona. Daha fazla yemek. İzleyin şimdi nasıl yapacağımı. Öyle demek öyle. Oo, çok mu kalabalıklar? Allah Allah. Oo, daha güçlenmemiz lazım. Çok kalabalık geleceklermiş, duydunuz mu? Hey Boxy Boo gel, seni güçlendireceğim. Bana bak. Minik kedim diye beni önemsemiyor. Bak buraya attığım yemekleri takip ederse bulabilir. Of, şu taşları almam lazım. Bana taş eşya lazım ya. Of. Ah, popom kaşındı ya. Ne oluyor ya? Sen mi kaşıdın popomu? Köylü popoma ne vuruyorsun ya? Allah Allah. Git buradan. Oh, oh yemek. O kedi sen mi atıyorsun bunları? Cansın ya. Evet tabii ki de ben atıyorum. Görmüyor musun elimde? Al şunları, gel gel gel. Arkadaşlar böyle böyle takip ettireceğim. Bakın atıyorum. Evet o da bizi takip ediyor. Evet gel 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 al bunu. Aa, sen beni buraya mı getirdin? Ne var burada? Sandıkta bir şey mi var yoksa? Evet Boxy Boo bak. Oo, işte bu be. Demir setim oldu. Bir sürü demir eşya var. Al şu yemeklerin hepsini. Senin için ben yaptım. Bunlar sayesinde zombileri ve örümcekleri daha kolay öldürebilirsin Boxy Boo, tamam mı? Oley köylüler, bakın bende bir sürü eşya oldu. Çok zengin oldum, güçleniyorum. Yemeğim de var, her şeyim var. <laughs> Arkadaşlar nasıl mutlu oldu ya. Ben insanları mutlu etmeyi seviyorum. Umarım siz de arkadaşlarınızı mutlu edersiniz. Çünkü paylaşmak güzeldir. Hey köylü, bak eşyalarıma, onları yok edeceğim, tamam mı? Hı? Mutant mı? Onlar ne? Çok mu güçlüler?
on kat daha mı güçlü? Kedicik buraya gel kedicik. Aa, ne oldu? Bana sesleniyor. Kedicik bana yardım et kedicik. Aa, biz buradayız arkadaşlar, yardım istiyor. Ne oldu? Buraya normal zombiler değil, mutant endermenler, canavarlar gelecekmiş. Ne? Mutant canavarlar mı? Arkadaşlar o zaman bize bu taş demir eşyalar yetmez. Bizim madene inip elmas bulmamız lazım. Yazı yazalım buraya. Dur arkadaşlar, şu şekilde yapacağım. Şuraya yazı yazacağım. Madene in ve elmas bul. Hemen acele etmesi lazım. Evet bakalım bunu okuyacak mı? Hı? Burada ne yazıyor diyor? Göremedim ki. Ya of, boxy boo kırdı ya. Bir daha yazmam lazım. Bu da var ya, ne görse alıyor ya. Dur şuraya bir daha yazayım. Hemen madene in. Elmas bul, güçlen. Evet arkadaşlar yazdım buraya. Ee, ne yazıyor burada ya? Hemen madene in, elmas bul, güçlen. Aa doğru. Elmas bulursam mutantları da yenebilirim. Tamam. Çok sağ ol kedicik bu fikir için. Hemen madene iniyorum. Ya tabii ki de zeki olacaksınız arkadaşlar. Zeki olmazsanız onları yenemezsiniz. Çok güçlü olacaklar çünkü. Keşke Samet olsaydı da bana yardım etseydi ya. Of. Arkadaşlar Samet olsaydı diyor. Ben zaten Samet'im boxy boo. Sana troll yapıyorum. Ya bu maden nerede ya? Aa bakayım arkadaşlar, boxy boo buraya bir şey yazıyor. İzleyiciler like atarsa rahatlarsın diyor. Arkadaşlar o zaman like atıp abone olun. Maden bulabilir bu şekilde. Hadi like at, abone ol. Oha arkadaşlar madene ışınlandık direkt. Harbiden çok iyisiniz ya. Siz de bize yardım ediyorsunuz. Vallahi helal olsun. Sizin de burada payınız var. Eğer zombileri yenersek sizin sayenizde olacak. Hemencilik benim arkadaşlar ilk önce buraya ne yapmam lazım biliyor musunuz? Elmas yardımı yapmam lazım. Evet boxy boo burada. Yo, hiçbir yerde elmas yok. Bana elmas lazım. Aa, boxy boo oraya gidiyor ama orada creeper olabilir. Dikkatli olması lazım. Aa, orada bir sürü creeper var. Korkuyorum onlardan. Lan creeper'dan mı korkuyor? Creeper'lar kedilerden korkar. Ben bunları öldürebilirim. Gelin lan buraya. He, ölün bakalım siz. Öl bakayım siz. Boxy Boo'yu mu öldürüyorsunuz? Al bunu da öldürdüm. Ha. Oha kedi sen nasıl vuruyorsun? O elindeki ne? <laughs> Benim elmas baltam var. Elmas balta bu. Ama bunu sana veremem, kusura bakma, bu benim. Oha kediye bak, nasıl öldürdün sen creeper'ları ya? Şunu unutmayın arkadaşlar, creeper'lar kedilerden korkar. Ve bu kedi Samet Parlaksa benden herkes korkar. <laughs> Şimdi Boxy Boo'ya elmas koyacağım arkadaşlar şu etrafa. Önce birazcık aydınlatayım şuraları. Işık koyalım. Şöyle şuraya bir ışık koyalım. Şuraya, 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 şuraya. Ve şuraları bir aydınlatalım. Buraya arkadaşlar bakın kömür var. Ne demek? Kömür varsa arkadaşlar burada madenler çıkıyor demek. Hemencik buraya birazcık demir. Demirden sonra elmas koyalım. Şuralara şöyle elmas yapalım. Böyle gerçekçi olsun. Heh. Bir sürü elmasımız oldu. Ondan sonra ne yapalım arkadaşlar? Direkt elmastan şuraya da ilerlerse eğer Buraya da dört tane elmas blok koyacağım. Tamam, çok güzel oldu arkadaşlar. Tabii ki bunları kazabilmesi için bir yol yapmam lazım. Yolu da şu şekilde yapacağım. Elmas atarak oraya götüreceğim Boxy Boy'u. Boxy Boo neredesin sen ya?
Kedicik elmas yok hiçbir yerde.
Al bakalım, yok mu?
Oh, elmas! Kedicik elmas mı doğuruyorsun ne?
<laughs> Arkadaşlar elmas doğuruyorum sanıyor ya. Aslında ben atıyorum. Gel gel buraya gel. Tamam artık kendin kazmalısın.
Oo, elmaslara bakın işte bu. Tamam bunları alalım. Oh, hayır taş kazmayla kırdım ya. Demirle kırma.
Lan şurada demir var, alsana şunları ya.
Tamam şununla bir kendimize demirleri alalım. Ondan sonra gidip yapalım.
Arkadaşlar şuna direkt bir demirden kazma verek de. Al demir kazma. Bunu da kazabilirsin.
Oo, teşekkürler ya, sen iyi ki varsın ya.
Ya zaten ben olmasam hiçbir şey yapamıyorsun Boxy Boo. Ne kadar beceriksizsin ya. Birazcık daha çalışkan ol. Oo, şu aşağıda da var bir sürü. Al onları da. Tamam arkadaşlar, bunlarla elmas set yapabilecek büyük ihtimalle. Şuradan büyülerimize bakalım arkadaşlar. Burada ne var? Evet, şu büyüyü alalım mesela. Şu büyüyü alalım. Infinity var. Power var arkadaşlar. Power güç demek biliyorsunuz. Connect Back varmış arkadaşlar burada. Oo, bir sürü büyü var. Bir sürü.
Oo, elmaslarla setimizi yaptık. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Elmasları çok seviyorum.
Bakalım Boxy Boo ne yapıyor arkadaşlar? O Boxy Boo hala odun kasıyor arkadaşlar ya. Al sana crafting table ya. Al ya. Al istemediğin kadar. Şu arkana bak ya. Al bak şuraya.
Ne oluyor? Ne oluyor? Kedi? Ne vuruyor lan? Kedi. Kafanı kırayım he. Vurma bir daha bana.
Aa, savaşıyor. Oo, Boxy Boo geldim. Allah, bu kim ya? Öl lan sen. Sen kimi vuruyorsun? Boxy Boo yardım edin arkadaşlar. Şunun zırhına bakın. Burada bir adam var. Hop, öldür şunu, öldür, vur. Oo, ben öldürdüm arkadaşlar, işte bu.
Oo, sen nasıl bir şeysin ya? Nasıl vurdun adamı, tek attın?
İşte biz böyle bir kediyiz, anladın mı Boxy Boo? Şimdi arkadaşlar yazı yazacağım buraya. Elmas eşyaları ver, büyü basayım. Evet arkadaşlar bakalım okusun şunu.
Ee, şöyle bir elmas setlerimizi yapalım arkadaşlar. Hepsini yapacağız, çok güçlü olacağız. Lay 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 Banu. Bunları görseydin be Banu. Benim ne kadar zengin olduğumu görseydin be Banu.
Ya yine mi Banu arkadaşlar? Her videoda Banu Banu diyor. Bu Banu kim ya? Yorumlarda mı? Banu varsa yorumlara yazabilir mi? Kalp atacağım onun yorumuna. Boxy Boo da görsün. Banu kim?
Seni çok seviyorum Banu. Bana geri dön. Ne olmak isterdim Banu.
Ya arkadaşlar bu ne diyor ya? Arabeske bağladı. <laughs> Anlamadım ki. Gel buraya Boxy Boo, şu yazıyor ki. Kafaya bak, ağzı açık kaldı. Şunu bir arkadan bir vurayım da anlasın arkadaşlar şöyle bir. Hop.
Hı, hı, ne oluyor ya? Kim vuruyor yine? Kedi bak vurma.
Ya şuraya bak, şuraya bak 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 bak, burada ne yazmış bak.
Hı, burada ne yazıyor? Yiyeceğim bunu.
Oğlum bırak onu, ne yiyorsun ya? Ya oku oku.
Elmas eşyaları ver, büyü basayım. Kedi sen mi yazdın bunu?
Evet ben yazdım. Şöyle yapayım da anlasın arkadaşlar, şöyle zıplayayım. Evet evet ver elmas setlerini, büyü basacağım.
Yo, Vermem, onlar benim ya. Allah Allah.
Ya ver bana güven. Bir şey yazıyor arkadaşlar, bakalım ne yazacak. Vermeyeceğim diyor. Ya bana inanmıyor. O zaman inanması için ona şöyle yapalım arkadaşlar. Bir tane elmas balta atayım, bakalım ne yapacak. Atayım yani bende de olduğunu anlasın.
Oo, elmas balta. Hemen almam lazım bunu. Hemen alayım. Ha, enayi enayi benim oldu bunlar. Benim, hepsi benim. Ha, zengin oldum.
Ya arkadaşlar aldı kaçtı ya. Vermiyor da. Oğlum bak inan inan al bak büyü atacağım. Büyü atacağım. Bunları sen basamayacaksın. Bak anlaman için atıyorum. Al bak büyü. Görüyor musun?
Ha, büyü kitabı. İşte ben basarım ki bunu. Ee, basacağım ben basacağım. Ama basamıyorum ki ben ya. <laughs> Olmuyor. Basamıyorum.
Ya basamazsın tabii. Benim gibi özel bir kedi basabilir sadece onlara büyü.
Hı, vurma bana. Tamam tamam vereceğim ya. Al büyü bas bana geri ver. Söz mü?
Tamam Boxy Boo söz. Evet evet evet. Seni güçlü yapacağım diyorum, anlamıyor musun? Savaşa gelecekler. Ne yapacaksın onlara? Bunlarla savaşabileceğini mi sanıyorsun? Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Bunu koyacağız, tamam mı? Bunu koyduktan sonra buraya mesela savaşta kılıç kullanacak değil mi? Kılıca mesela şunları basalım arkadaşlar. Hop bir tane bastım büyü. Gördün mü? Rengi değişti. Hop bir tane daha büyü bastım. Sonra bunu koydum. Bunu da basıyorum. Böyle full büyü yapacağım arkadaşlar. Bir tane daha basalım. Oo, şuraya bakın arkadaşlar şimdi. Bir tane daha bas basıyorum. Mükemmel oldu, şuraya bak. Bu knockback, knockback ne ararsan var. Şunu vereyim bakalım sevinecek mi? Al Boxy Boo al.
Oo, çok güzel bu. Denemek istiyorum bunu. Nerede deneyeceğim? Ee, keşke biri olsa da denesem.
Arkadaşlar denemek istiyormuş. Dur o zaman sana şuraya bir deneme olarak bir zombi koyacağım arkadaşlar buraya. Bakalım zombileri kesebilecek mi? Buraya bak buraya. Burada bir sürü zombi var Boxy Boo. Hadi.
Oo, gelin bakayım buraya. Alın al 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 al. Oh, oh, arkadaşlar bayağı güçlü. Oh, oh, oh.
Boxy Boo onu ben daha büyü bassam mı ya? Arkadaşlar ateş büyüsü basayım ben. Daha da güçlü olabilir.
Al bakayım al. Sen de al. Sen de al. Ölün hepiniz. Ölün gidin şuradan.
Arkadaşlar vallahi dört tane zombi birden öldürdü. Hayır. Boxy Boo onu bir daha ver. Ver.
Ne, ne istiyorsun?
Kılıcı ver, kılıcı at. Ya anlamıyor ki ya arkadaşlar. Yazacağız o zaman mecbur. Tekrar kılıcı ver.
Ne? Niye veriyorum ya? Of al.
Arkadaşlar bu da niye güvenmiyorsa bize. Evet şunu basıyorum. Şunu ba- Aa bu basılmıyor buna. Aa yer kalmamış olabilir arkadaşlar. Mesela buna basılıyor mu? Buna basılıyor. O zaman Boxy Boo e, şu baltaya basacağım. Al bunu. Ateşi buna bastım. Al, al ateşi buna bastım. Kedi adın ne? Ee, benim adım ne olsun arkadaşlar? Kedişim olsun benim adım. Kedişim. Kedişim olur mu ya? Olur arkadaşlar. Kedişim. Ya da Samoşum. Arkadaşlar Samoşum olsun. Samoşum. Samoşum dedim.
Ee, bu ne? Samoşum mu? Samoşum diye kedi mi olur ya? Bu nasıl isim?
<laughs> Arkadaşlar benim adım Samet'se kedi olunca da Samoşum olur yani herhalde. Samoş. Ateş büyüsü bas kılıca kedi. Aa ateş büyüsü istiyor. O zaman dur arkadaşlar ben buna yeni yapayım ya. Haydi haydi haydi.
Oo, gelin buraya. İşte bu. Yanıyorlar.
Evet evet arkadaşlar çalıştı.
Alın bakayım, alın bakayım. Ölün hepiniz, ölün. Gidin buradan.
Oo, Boxy Boo çok güçlüsün artık. Helal. Evet arkadaşlar, artık Boxy Boo çok güçlendi.
Oo, köylüler bakın bakın eşyalara bak, bir sürü elmas setim var. Onların hepsini yok edeceğim. Gelsinler, gelecekleri varsa görecekleri de var. Yok edeceğim onları.
<laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Bütün köylülere hava atıyor. Hepsi benim sayemde tabii ki. <laughs> Dur şöyle yanlarına gidelim arkadaşlar. Bakalım ne konuşuyorlar.
Hı, tamam olsun olsun. Ben çok güçlüyüm, hepsini öldürürüm.
Toplantı yapıyorlar arkadaşlar, şuraya bakın. Merhaba köylü. Ben size yardım edeceğim, merak etmeyin, korkmayın, tamam mı? Evet arkadaşlar, birazdan akşam olacak. Çok dikkatli olmalıyız. Umarım çok güçlü değillerdir. Evet, hava kararıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Köylüler kaçıyorlar. Niye kaçıyorsunuz? Geliyorlar mı yoksa? Birazcık yükseğe çıkmam lazım. Bakayım geliyorlar mı? Arkadaşlar şu an etrafa bakıyorum. Köylüler burada. Henüz canavarlar canavarlar hiçbir şey yok. Oha! Kaç kişi geliyorlar? Boxy Boo çabuk.
Aa, gelin buraya gelin.
Arkadaşlar çok kalabalıklar. Hadi Boxy Boo, hadi yapabilirsin. Evet, golem de yardım ediyor.
Aa, gidin buradan, köyü biz koruyacağız. Oo, sen de öl, sen de öl.
Evet Boxy Boo, evet hadi hadi hadi. Golem vur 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 vur.
Aa, sizin hepinizi öldüreceğim. Gidin buradan, köyleri rahat bırakın.
Arkadaşlar şuraya bakın. Çok kalabalıklar. Dur ben de vuracağım. Ben de vuracağım. Ben de vuracağım. Gidin buradan. Gidin buradan. Gidin buradan.
Aa, öl bakayım sen. Benim kılıcım var ya, elmas elmas. Lan arkadan ne vuruyorsun oğlum? Git sen karşıma gel.
Ah, arkadaşlar şuraya bakın. Şunları ben de vurayım ya. Çok vuramıyorum ama olsun. Kediyim sonuçta. Oh, bitti mi ne? Oh, kurtulduk galiba.
Ya işte ben demiştim, en güçlü benim. Görüyorsunuz değil mi köylüler? Ben böyle kralım işte. Hepsini yok ederim demiştim size.
Arkadaşlar galiba bitti. Ama mutant falan yoktu. Öyle bir şey gelmedi. Bakıyorum arkadaşlar, başka kimse yok. Oh, bunlar ne? Oha, devler geldi. Bunlar mutant galiba arkadaşlar.
Oo, bunlar ne?
Oha! Arkadaşlar bunlara benim de yardım etmem lazım. Hemen kılıç alıyorum şuradan. Elmas kılıç aldım. Oo, iskelete bak. Boxy Boo'yu öldürecek. Git lan buradan. Ölmüyor.
Aa, bu ne ya? Aa, aa.
Dur bekle Boxy Boo, yardım edeceğim sana. Vuruyorum vuruyorum, ölmüyor.
Git buradan, git buradan. Bırakın köyleri.
Evet arkadaşlar çok zor bu. Gerçekten çok güçlü, ölmüyor. Baksanıza. Evet evet işte bu öldü. Bir tane daha vardı arkada Boxy Boo. Evet arkadaydı. Oha, Enderman'e bakın arkadaşlar, bu ne? Mutant Enderman. Oh. Vur, ah, vuramıyorum, ışınlanıyor.
Iı, git buradan, git buradan. Git buradan köylüler, rahat bırakın ya. Ben kediyim ama güçlü bir kediyim. Güçlü, güçlü kılıçlıyım. Bak bak kılıcıma bakın arkadaşlar. Dur dur yardım edeceğim sana. Dur. Evet evet şunu da böyle patlatalım. Evet evet evet. Hu, hu, al bunu, al bunu. Evet boxy boo. Hadi dayan dayan, altın elmanı ye. Şöyle vurayım. Şuradan bir tane daha ışınlanıyor arkadaşlar. Bakın yok oldu. Oo, eline taş maş almış. Öl bakayım, öl. Öl. Ölmüyor arkadaşlar. Şuraya bakın ne kadar fazla canı var. Öl lan. Öl. Aa patlıyor. Kaç boxy boo, patlıyor. Aa, şuraya bakın. İçinden bir şey çıktı. Hmm, başardık. Aa, ne oluyor? Gidin buradan. Boxy boo tamam tamam, bunlar öldü. İskeletin parçacıklarına bakın. Zombiler, iskeletler hepsi öldü. Galiba başardık. İşte hava da gündüz oldu arkadaşlar. Artık isteseler de gelemezler. Yuppi! Boxy boo başardık. Oo, kedicik başardık gerçekten. Çok güzeldi. Arkadaşlar umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ben de daha fazla böyle video çekeyim. Sol tarafta da yeni video var. Sizi bekliyoruz orada. Hadi tıkla gel. Tıkla, oradayım ben. Görüşürüz. Bay bay.
Hı? O ses ne? Aa, tatlı kedicik.